Merhabalar, ben Yüksel. Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bu çanta sapını anlatmaya çalışacağım. İçinde hiçbir dolgu malzemesi olmamasına rağmen sanki içinde bir şey varmış gibi dolgulu gözüken bir çanta sapı. Çok kullanışlı, yıllardır kullanıyorum. Ben bu çantayı öreli bir 4-5 yıl oldu. Hala hiçbir deformasyon olmadan kullanıyorum. Hiç bozulma olmadı. Şimdi sapı örmeye başlayalım. Önce şöyle bir ip bırakalım. Ne kadar gerekiyorsa dikmek için. Çantanın sapını dikmek için şöyle bir miktar gerekiyor. Hemen bir kilit yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yeterlidir. Hemen şu ilk yaptığımız yere kaydırarak bağlıyoruz. Bundan sonraki örgümüz sadece üst, şuradaki tek kanadı alarak örüyoruz. Tek kanat 5 6. Tek kanat zincirin tek teline batarak 6 tane ilmek örüyoruz. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Yalnız batacağımız yer şurada, şu tepeleri görüyorsunuz. Şöyle yan çevireyim biraz. Şöyle. Bunlar her birisi bir ilmek sırayla. Tersi. Şu yüzün tersi. Bu her zaman battığımız yerlere değil, şu iki ilmeğin arasında kalan düz bir çizgi var. Bir tel ip var. Oraya batacağız. Şuraya. Buraya değil, buraya değil. Şu iki yan yana olan ilmek. Aradaki şöyle tel yatay bir şekilde bakın şöyle bir tel gibi ip var. Buralara batacağız. Ben önce şu ilmeğin ilk kanadını alıyorum. Hemen altta dediğim, biz zaten hep bir alta batıyoruz.
Burayı örerken hep bir alta batmak demek oluyor bu zaten. Yalnız ben şu ilmeğe de batıyorum. Sadece ve sadece aradaki o şu iki ilmeğin arasındaki şuraya da batarak örebilirsiniz. Bazıları öyle örüyor. Sadece şu aradaki şu ikili ilmeğin arasındaki buralara batarak örüyorlar. Şuradaki ilmeğe hiç batmıyorlar. Öyle de örülür. O da bir tekniktir. Ama ben bunu tercih ediyorum. Hemen araya batıyorum. Gene ilmeği alıyorum. Aradaki ilk sıra biraz zor olsa da sonra nereye batacağınızı anlıyorsunuz. İlmek. Şurada iki tane ilmek var ve arada da bir ipi görüyorsunuz. Batıyorum. Sonraki ilmeğe batıyorum. Bakın arada gözüküyor zaten. İlk sırayı, ilk birkaç sırayı atlatırsanız diğerleri kolay. Yandaki ilmeğin gene tek kanadı ve aradaki o düz ip. Şöyle bak, iki tane ilmeğin arasındaki şu düz ip. Tekrar yana geçiyorum. Gene aradaki ipe batıyorum. Şöyle. Batış şekli farklı olduğu için ilk önce zor gelir. Ama sonra örgü kendini gösteriyor. Hemen yandaki iplik ve aradaki iplik. Şöyle sıradan gidiyoruz ve aradaki, bakın burada hemen ilk görünen o zaten iki ilmeğin arasında. Tekrar şey söyleyeyim, diğer örüş şeklini. Ben şu takip eden, şu uzayan, yani sürekli örülen ve takip eden şu ilmekler şu aradaki çizgi gibi olan iplere batılarak bunlar içte kalıyor örülmeden. Sadece şu iki aradaki o bir sıra aşağıya battığımız buralara batılarak örülebiliyor. O da farklı bir teknik. Şuradakilere hiç batılmıyor. Ben Bunu tercih ediyorum. Hem buna batıyorum hem aradaki ipe de batıyorum. Hem buna batıyorum hem aradaki ipe de batıyorum. Zaten şimdi biraz uzadı. Artık görüyoruz aşağıda nereye batacağımız iki tane arasında. Bakın zaten ilk görünen ip de o. Gene aynı. Bu ilmekleri ben hep örerek şöyle hemen alta batıp ikisini birden örüyorum. Batıyorum. Altta kalan ipin ikisini birden, bakın şöyle nasıl artık görünmeye başladı. İki ilmeğin arasındaki ip artık iyice görünüyor. Ve örüşümüz artık kolay. Bakın hemen hiç zahmet göstermeden kendini belli ediyor ip. Nereye batacağımızı artık iyice görür olduk. İşte şöyle iki ilmeğin arası. Dediğim gibi hiç buralara batmadan direkt onlara da batarak örebilirsiniz. Benim yaptığım şekilde bu. Yani iki şekilde de bu örülür. Ben biraz ördüm. Çok güzel bir formu var. Gerçekten sanki içinde sadece örgü değil de içine bir şey sert bir jüt ip, kordon koymuşuz da onun üzerine örüyormuşuz gibi bir hissi var. Ama gerçekten içinde hiçbir şey yok. Sadece bir aşağıki örgüyü bir aşağıki örgüye batarak burayı dolgunlaştırıyoruz. Bütün püf noktası bu. İki şekilde de örebiliyoruz dediğim gibi. Hem ilk ilmekleri, şu ilk ilmekleri almadan sadece alttaki şu çizgilere batarak da örebiliriz. Ama benim gibi hem ona hem aşağıkine batarak da örebiliriz. İkisini de deneyin. Hangisi hoşunuza giderse onu kullanın. Yardımcı olabildiysem sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız ve sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.